Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için CSGO atölyelerinden seçmiş olduğumuz bir haritayı oynayacağız. İlerlemeli bir harita, banka soygunu arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bugün benim yanımda Well Favorite var. Well, ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyi, ne olsun.
Soyuyor muyuz?
Soyuyoruz. Nasıl bir oyun bu oyun?
Şey gibi ya, GTA 5'te Heist görevi var ya.
Evet.
Aynısı yani ama tabii grafiklere CSGO işte.
Ha, evet. Eğlenceli, bir tıkır da böyle zor. Biz sizin için daha önce bir kere denedik. Nedir ne değildir bir onu görelim dedik oyunla ilgili. O zaman hazırsak hemen oyunumuza geçelim.
Aynen. Ateş et.
Ooh yeah. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi buradaki alanı iki kişi yapmamız ya da ikimiz aynı anda gidip gelsek bu sefer yukarı çıkamayacağız. Çıkabilir miyiz?
Aynen.
Çıkarız aslında da uğraştırır.
Yukarı çık. Yok. Nerede?
Gidip gelelim, çıkarız. Buradan çıkılıyor.
Nerede? Bakayım.
Buradan çıkılıyor işte.
Emin misin? Çıkalım mı? Gel çıkarız ya.
Yani.
Gel gel.
Gel gel. O zaman nereye gidiyoruz ilk önce? Uçmaya. Bak beni almadan uçma bu sefer.
Yok canım.
Geçen öyle yaptın da. Dur. Neye biniyoruz? E'ye basıyoruz değil mi? Binemiyorum. Neye bastın sen? Heh.
E'ye.
Ya hak. Aha adam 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 adam. İn. İn. İnemiyorum. Mert inemiyorum.
Kanka boşluğa basarsan inersin.
Ha. Tamam. Tamam mı? Burası.
Hı hı. Lütfen.
O zaman arabamızı alıp gidelim hemen buradan ha. Arabayı sen sür ya. Ben beceremiyorum.
Yani. İyi gel.
Abi bak bu sefer arabanın tekerini bozmuyorsun lütfen.
Kanka benlik bir durum yok ki.
Düzgün sür.
Yok düzgün sürerim de. Tekerlek havaya kalkıyor abi.
Let's go man.
Ne yapacağız şimdi? Ha şey,
Bizim mekana çek. Tamam.
burası iyi değil mi?
Evet.
Hadi gel.
Şimdi arabayı aldık getirdik. Geri yukarı çıkmamız lazım. Buradan.
Tam merdiven önüne çekmişim ha.
Oo, tek zıplamada.
Aynen.
Şimdi kardeşim burada ne yapıyoruz biliyor musun? Şunu alıyorsun.
Ah düştüm ben.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi düştüm de yarı kata düştüm. Nasıl geri geleceğim?
Zıplayacaksın oraya, yandan zıpla. Aa kardeşim bak.
Ne yapıyoruz şimdi?
Telimi aldım ben. Şimdi şöyle uca geliyorsun. Bu forklift mi? Nedir bu? Bu arkadaşın şöyle ucuna E'ye basıyorsun. O seni karşıya götürüyor. En yükseğe geldin mi olmadı. Böyle bir tur sallanıyorsun, tamam mı? Güzel oluyor. Karşıya gidiyorsun. Hop. E'ye bas.
Ben de adamları vurdum bu arada.
Abi ben E'ye basıyorum, inemiyorum. Niye?
<laughs>
<laughs> Heh, indim. İndim. Boşluğa bastım, indim.
Tamam.
Bu kattaki boşlukla indim, evet.
E değil o zaman. Boşluk değil mi? Nereye geldim ben?
Yukarı çıkacaksın.
Nasıl çıkacağım?
Bir tık aşağı ineceksin ama düşmeyeceksin. Aferin. Gel, seni bekliyorum.
Ya oğlum bu ne ya?
Şurada bir arkadaş var. Ay, burada yere atlamayın. Burada arkadaş var.
Geldim abi.
Öldü. Ben çözüyorum şeyi.
Neredeyiz?
Gel buraya.
Sen
Yere atlama.
AWP varmış. M4 A4.
Hop. Burada şu aşağıdan şöyle kırmızı bir şey geliyor. Ona yakalanmamanız lazım. Yakalanırsanız yeniden yapıyorsunuz. Böyle hızlı hızlı yukarıya. Hızlı hızlı. Koşa koşa. Hop. Geldik. Karşıya atla. Geri çekil. Karşıda adam olacak. Dikkat et. Bir tane daha var içeride. İki taneymiş. Hayır. Beni korur musun? Allah razı olsun. Aldım ben.
Sesler var abi.
Aşağıdalar hepsi. Kurdum, aşağı ineceğiz. Çak.
Adam vurulmuyor zaten.
Vuruluyor, vuruluyor.
Yok yok şey camda.
Vuruluyor canım. Al, öldü.
Aa, tamam.
Geri çekildi. Aha, aşağı indim.
Hazırsan. Açtık. Sağa sola dikkat et. Böyle bir sağ ileride var sağda. Arkana dikkat et. Uzakta var. Neredesin? Durur musun bebeğim? Tamam. Araba nerede? Arabayı al.
Müşteride.
Müşteride. <laughs>
Para nerede? Yarın verecek.
Para yarın verecek.
Evet.
Araba nerede?
Müşteride.
Para nerede?
Yarın.
Araba nerede?
Tamam lan.
Sağdan. Oo, dikkat et ona. Heh. Sol. O zaman ben bu sefer kasayı soyayım. Sen şey yap. Şeyi kaçırmasınlar.
Hı hı. Bunun arabayı durduramadık.
Tamam gel gel gel. Hazırsan gireceğim.
Hı hı.
Lan bu nereye gidiyor? Gel lan buraya. Öldü.
Bırak oğlum gitsin gitsin.
Rehineler kaçmasın. İlerliyorum. Koru beni. Burada şeyi nasıl açtın sen?
Şey işte kapıya E'ye bas. Yeşilleri geçeceksin, en sona geleceksin.
Heh. Oo zormuş. Burada da bu görevi geçmemiz lazım.
Ben burada adam öldüreceğim.
Allah'ım Allah'ım.
Ya dur geleyim ya.
Niye? Yo yo, rehineleri kaçırmasınlar. Hadi son iki. Artık son bir. Ve vardım. Artık kapı açılır değil mi? Güzel. Vardık. Burayı nasıl yapıyoruz? Heh. Bunu nasıl kullanıyorsun?
Şu köşeden köşeden yapacağına. Güzel, güzel. Gözlerimi aldı ya.
Hadi oğlum öleceğim ben.
Tamam. Şimdi bankaya. Kapının açılmasını bekliyoruz. Paracıklar, paracıklar. Hadi. Rehinelerden biri alındı diyor.
Lan silahım bitti.
Oh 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 oh. Toplayalım paraları. Yerden al. Paraları toplayalım. Toplayalım, toplayalım. Aa, bitmiyor. Oo. 670 bin dolar aldık. Şimdi kaçma zamanı.
Tamam kanka yeter hadi.
Bitti zaten, para kalmadı içeride.
Ben P90 aldım kanka, bittiler.
Dışarıda kalmadı mı hiçbir şey?
Yok var var.
Hop.
Ya düzgün bir silah alayım abi.
Sıkıyor. Öldü.
Vur oğlum.
Temiz mi?
Temiz gibi.
Arabayı çıkarsan. Arabayı çıkar gidelim.
Arabayı da mahvetmişler ya.
Harbi mi?
Gel abi.
Kaptan düz devam et.
Duymadım.
Düz devam et. Tepedekini görüyor musun?
Havada indir abi.
Vurulmuyor ki.
İndir. Neyse gidiyorum o zaman.
Git git.
Sol muydu?
Sağ sağ. Oo, arkamızda tırla geliyor. Manyak. O bu polis ne yapıyor? O önümüze kırdı.
Kanka vur şunu.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Kanka vur şunu.
Ölmüyor.
Abi in vur.
Oo. Keleşimin şeyimin mermisi bitti.
Bas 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 bas.
Buradan nere? Sol mu?
Bence düz çıkalım, düz çıkalım. Düz çık.
Düz yok kanka.
Ha, lan soldan. Arkada yine geliyor. Psikopat ya. Bir de arabanın içinde değişik değişik hareketler yapıyorlar. O iki araba, üç araba var peşimizde. Ne yapıyor lan bunlar? Sağdan gir. Sağdan gir. Trene yetiş, trene yetiş.
Bu ne oğlum?
İn, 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 in. İn, trene yetiş.
Gelsene arabayla yetişirdik.
3 canım var.
Arabayla yetişirdik gel.
Bir tane polis kaldı.
Arabada var burada. Arabada var burada. Arkandalar.
Harbi mi?
İçlerinde var. Aha, dur ben vurayım onları.
İçtekileri vururum ya.
Burada da var. Vur vur.
Ay öldüm.
İzlettireceğim beni o zaman.
Hadi bitir bari, sonunu getir.
Lan.
Ohohoho! Psikopatlara bak. Tren gitti kanka, koşacaksın. Evet.
Ha.
Aha, aha, aha. Aha polis. Oh, oh. İki tane mi?
Şöyle saklanan 3 tane olması lazım.
Üç tane. Üç tane evet. Uzaktan Deagle'la tek atabilir misin? <laughs> Zıplıyor biri.
Yok artık.
Hadi be, hadi, hadi. Oha. Güzel. Sumon falan yok mu?
Gelsinler de.
E hadi, hadi öl daha.
Mermim de az. Gelseler buraya. Heh, yaklaş abi.
Güzel, sonuncu.
Bak şimdi bak bak.
Bak. Bir Kobe mi geliyor? Ateş et bir de ona. Ulan çok yakına attın ya. Güzel. Bunlar son polis miydi?
Yani inşallah.
Tren. Abi şu şeyden çıktım mı gerisi kolay diye düşünüyorum. Tren yolunu takip etmekten var ya. İlerideki ne lan?
Normalde normal.
Ha tren, tren. Treni bulduk kanka.
Ha. Tren zaten bizden önce kaçmış gitmiş abi.
Evet evet, yetişemedik ona.
Yani treni kaçırırsanız arkadaşlar koşarak da
Tabii. Akılsız başın cezasını ayaklar çekiyor yine. Trenimize vardık.
şöyle nostaljik olarak bitirelim abi.
Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Atölye haritasının linkini açıklamalara koyacağız.